Parmak kadar çocuksun daha. Anacığının çektiklerini anlayamazsın ki. Ama bir gün aslanlar gibi olacaksın. Nerede olursam olayım gelip beni bulacaksın. Gün görmemiş anacığına kol kanat gereceksin. Anne! Yavrum! Yavrum benim! Anne diyen dillerini seveyim senin yavrum, evladım bir tanem benim. Şimdi üzüntüden ağlıyorum ya, baban gelip seni alınca sevinçten ağlayacağım. Tıpış tıpış gideceksin babanla. Bir güzel öpüp koklayacak seni. Kuşlar gibi cıvıldayacaksın baba ocağında. Okuyup adam olacaksın inşallah. Oğlum, bu mektubu karşı evde oturan Nazmi Bey'e verir misin?
Peki abla.
Sağ ol.
Beyefendi bir mektup var size.
Mektup mu?
Hı.
Kimden?
Bilmiyorum abi, çocuk getirdi.
Bu mektubu almamalıydın Sadık Efendi.
Ee, ne bilirim bey, okumam yazmam yok ki benim.
Kimden geldiğini pekala biliyorsun. Sana defalarca o kadını kapıdan kovmanı tembih etmiştim. Görmek istemediğimi kesinlikle söylemiştim. Anlaşılan hafızan pek zayıfladı Sadık Efendi.
Hafızamı bilmiyorum ama yüreğim pek yumuşadı bey. Sen de biraz hakkın varsa bu işe beni karıştırma.
Bir sanatçıya yakışmayacak kadar sertsin Nazmi. Lütfen oku mektubu.
Bu mektubu senden merhamet dilenmek için değil, oğlumuz Mehmet'e yardımcı olman için yazıyorum. Ben bir iftiranın kurbanı oldum. Bari yavrumuz bu yalanın zehriyle mahvolmasın. Günahsız oğlum kurtulsun. Onu alman için karşıdaki caminin avlusuna bıraktım. Beni düşman bilsen bile intikamını masum yavrucaktan alacak kadar insafsız değilsin. Bütün mukaddesatım üzerine yemin ederim ki Mehmet senin çocuğun, senin.
Bana bu mektup çok içtenlikle yazılmış gibi geldi.
Seni anlayamıyorum Ayşe. Tanıştığımızdan bu yana hep onun tarafını tuttun. Bir merhamet duygusu olmalı.
Başka nedenler de var Nazmi. Ben de bir sanatçıyım. Yüz, insan ruhunun aynasıdır derler.
Bu hatların sahibi bir kadın asla kötü olamaz. Yüzündeki melek ifadesi taşta bile kaybolmamış.
Senin gördüğün sadece bir maske Ayşe. Aslında o bir şeytandı.
Yavrusunu kurtarabilmek için canını adamış bir şeytan. Kızma ama böylesine şeytan denmez. Ancak anaların en yücesi denir.
Lütfen bu bahsi kapat artık!
Bu bahsi kapamak kolay Nazmi. Ama vicdanının kapılarını nasıl kapatacaksın? Kendi adıma değil, sana sığınmak isteyen bir kadın ve bir yavru adına konuşuyorum.
Dinlemiyorum Ayşe, dinlemeyeceğim de. Sen o heykeli bir sanatçı gözüyle görüyorsun. Oysa ben aldatılmış bir koca olarak görüyor, tahammül edemiyorum!
Allah'ım! Yavrum, yazısı kara bebeğim benim! Üzülme sen! Baban geçip gittiyse anan var yanında! Anan var senin!